Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Şu anda karaçalıyı görüyorsunuz. Hayli ilginç bir bitki. Pek yaygın değil, pek de bilinmez ama biz Şifalı Bitkiler kanalında buna yer verdik. Karaçalı'nın faydalarıyla ilgili aynı zamanda detayları video açıklamalarında bulundurduk. Oradan da takip edebilirsiniz. Kanalımıza, yani Şifalı Bitkiler kanalına abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Karaçalı çok dikenli bir bitkidir. Bakın sayısız dikeni var şu anda. Disk biçiminde esmer renkli, kenarları kanatlı ve meyveleri vardır. İlginç. Bileşimindeki tanen sebebiyle ishali kesmede etkilidir. İdrar arttırıcı ve taş düşürücüdür. Çıbanları olgunlaştırmada, cerahat akıtmada ve göz hastalıklarında kullanılır. Halk arasında çeşmezen, çalı dikeni, çalı tohumu, İsadikeni, Karadiken isimleriyle de anılır. Hayli zengin bir isim kültürü var Karaçalı'nın. Bileşimindeki taneleri sebebiyle ishal kesmede etkilidir. İdrar arttırıcı ve taş düşürücüdür. Çıbanları olgunlaştırmada, cerahat akıtmada kullanılır. İshalin kesilmesi için ishalin kesilmesi için 500 cc suya 50 gram karaçalı meyvesi konur. 10 dakika kaynatılır. Balla tatlandırılarak günde 3-4 bardak içilirse ishali keser. İdrar arttırıcı ve taş düşürücü olarak kaynamakta olan 1 litre suya yaprak ve meyvelerinden 100 gram konur. 10 dakika daha kaynatılır. 100 gram konur, 10 dakika daha kaynatılır. Soğuyunca süzülür, balla tatlandırarak günde 3-4 defa içilir. Bazen ekranı ve okumayı ayarlayamayabiliyoruz. Dilimiz sürteşse affolun arkadaşlar. Çıban ve yara tedavisi için karaçalı yaprakları bir havanda ezilir. Biraz zeytinyağı ilave edilir. Elde edilen lapa yara veya çıbanların üzerine konursa şifa olacağı ifade edilmekte. Göz tedavisinde 200 cc suya 15 gram karaçalı yaprağı ve meyvesi konup 5 dakika kısık ateşte demlenip gözler bu suyla pansuman yapılırsa faydası olur denmekte. Tüm bu izahları değerli doktorlarımızın hazırladığı ansiklopedilerden sizlerle paylaşıyoruz arkadaş. Çok da sağlam ve oldukça kaliteli bir kitabımız var. Bilginiz olsun. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Hepinize sağlık dolu zamanlar diliyorum.